Berat'ın Abisi kanalına alkış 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 alkış.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz?
Ne oynuyoruz? Cup Challenge?
Kap kazan challenge.
Kap kazan Challenge.
<laughs> Kap kazan challenge oynuyoruz.
Tamam.
Bak şimdi şu bardağı görüyor musunuz? Galatasaray oldu bu. Bunu tam ortaya koy.
Görüyoruz, çok iyi.
Salonun ortasına koy.
Şuraya.
Evet.
Koydum.
Sen geç bu tarafa.
Evet. Bu tarafa.
Sen geç bu tarafa Berat. Şimdi çömelme pozisyona geç.
Çömelelim.
Böyle. Berat sen de abinin hemen karşısına karşısına yaklaş. Bardağa yaklaş.
Benim yaklaş yaklaş yaklaş.
Bardağı tutabileceğin şekilde yaklaş. Tutabiliyor musun Berat?
Bardak. Bardağı mı kapacağız?
Evet.
Bir kapma denemesi yapabilir miyim?
Tamam.
Dene bakayım. Heh, tamam. Hadi bakalım.
Tamam oldu.
Hazır mısınız? Şimdi ben nerenizi desem oranızı tutacaksınız, tamam mı?
Nere nasıl yani?
Nerenizi desem oranızı tutacaksınız.
Tutacağız böyle.
Evet, nerenizi desem ama çömelmiş bir şekilde.
Tamam, süper. Deneme yapalım.
Kalkan kaybeder.
Tamam olur.
Ayaklar, dizler, omuzlar, kulaklar, baş, gözler, burun, dizler, ayaklar, bardak.
Aldım. Aldım, tamam anladım, çözdüm olayı.
<laughs> Anladın mı? Oyun bu Berat, tamam mı?
Süper.
Tedavi ödüllü mü?
Bunu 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 on beş defa oynayacağız.
Değil mi?
En çok kapan kazanır.
Süper.
Anladık mı?
Anlaştık. Tabii ki anlaştık.
Tamam.
Bardak.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Buğra abi ko- kovboy şapkan da çok güzelmiş. Ş- şey bardağı koy yere şimdi.
Teşekkür ederim. Hemen koyalım.
Hadi çömelme pozisyona geç.
Al, tam ortaya. Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Berat hazır mısın? Hadi bakalım.
Şöyle koyalım.
Direkt bardak desen çok komik olur.
üç, iki, bir, başla. Dizler, kulaklar, burun, gözler, saçlar, kalçalar. <laughs> Berat kalça kalça. Ora omuz. Berat kalça.
E nereye?
Berat kalçan neresi?
Bura bura.
<laughs> Bel. Ayaklar. Bardak.
Al, alacağım alacağım alacağım.
<laughs> Kimse kapamadı.
Aa Berat dur, düşeceğim dur.
Kimse kapamadı. Tekrar başlıyoruz.
Sen kimse yok.
Nasıl yani?
Kimse kapamadı.
Ortadan aldığımızda elimizden gitse olmaz mı?
Hayır, elinizden gitse sayılmıyor.
O anlaştık, tamam.
Tutmanız lazım. Tutup kaldırmanız lazım. Hadi bakalım. Ortalayın salonu.
Bir daha deniyoruz.
Hadi. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi bakalım. Dizler. Eller. Kollar.
Ha.
Kollar. Ayaklar. Kulaklar. Omuz. Popo. Bardak.
Alamadık ya ama baba ya.
<laughs> Tamam. Tamam.
Yine alamadım.
Birinde bak, öncekini sayıyorum. Öncekinde Buğra abi aldı sayılıyor.
Evet.
Bunda da Berat aldı sayılıyor. Bir bir.
Bir bir.
Hadi bakalım.
Bir bir tamam anlaştık.
Şimdi tekrar ortaya koyalım ama öyle tutup çekin ya, tutun. Sağlam tutun bardağı.
Tutalım da olmuyor.
Tamam o zaman şöyle mi?
Tamam deneyeceğiz.
Şöyle mi?
Hadi çökün.
Mesela yukarı
Evet, o şekilde.
Tamam deneyelim hadi bakalım.
Çökün. Kafa kafaya tokuşmayın, dikkat edin.
kafada koyuyor.
Koç.
Ortaya. Oh.
Çök.
Tavukla çok uçmayan değil önceden.
Çök Berat. Geri biraz daha.
Biraz daha geri. Tamam.
Tamam süper.
Buğra abi sen de biraz geri. Tamam. Ayaklar. Bacaklar. Kollar. Omuzlar. Yüz. Gözler. Burun. Yanaklar. Saç. Saç. Bardak.
Aldım.
<laughs> Saç deyince Berat şaşırdı az önce.
Tamam bu sefer aldım. Bu sefer aldım.
Buğra abi iki, Berat sıfır. Hadi tekrar başlıyoruz.
Süper.
on beş defa oynayacağız bu oyunu, on beş defa.
Gel Berat. on beş defa mı?
Evet, on beş defa.
Hadi bakalım.
İyi spor yaptırıyorum size ha. Hazır mısınız?
Hazırız.
Dizler, Ayaklar, eller, kollar, omuzlar, göz, saç, popo. <laughs> Bardak. Berat, Berat, Berat çözdü.
Aa, alamadım ya.
Ben sana diyeyim. Berat çözdü. Berat bir, Buğra abi sıfır. Hadi Berat geç bakayım karşıya.
Kaç? Bir bir. Hayır iki iki iki.
iki iki hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Koy bakayım bardağı yere.
Tam ortaya koyalım.
Kafa, omuz, popo, ayaklar, kafa, diz, bardak.
Aldım. Aldım.
<laughs> Buğra abi aldı.
Kaç kaç?
Şimdi Buğra abi aldı. Buğra abi bir, Berat sıfır.
Kaç kaç oldu?
Sonucu en sonunda söyleyeceğim.
En sonunda hesaplıyoruz, tamam.
Saymayın. Evet en sonunda hesaplıyoruz, tamam mı?
Süper.
Hadi koyun bakayım bardağı ortaya. Hazır mıyız?
Biraz geri gel Berat.
Vallahi bir şey diyeyim, ben seni oğlum bir an atlayacağım bu arada.
Popo, ayaklar, dizler, kulaklar, burun, bardak.
O baba ama hemen söyledin sen, olmaz ki ya.
<laughs> Berat bir, Berat bir, hemen yazıyoruz buraya. Berat bir, Buğra abi sıfır.
Sıfır.
Hadi bakalım. üç üç. Devam edin. Hazır mıyız?
Hazırız.
Eğil Buğra abi. Kafa, kulak, omuz, kollar, bardak. <laughs>
<laughs> Aldım.
Çok sakin bir şekilde söyledim ya.
Şaşırmadım.
Ya baba.
Buğra abi bir, Berat sıfır.
Berat başka bir şey bekliyordu, olmadı.
Ha, evet, hadi devam. Hazır mısınız? Eğilin iyice. üç, iki, bir, başla. Bardak.
Ya baba hayır, baştan söylenmez ki ya.
Aa, Buğra abi bir, Berat sıfır.
İlk baştan söylenmez ki ya.
Tamam, tekrar yapıyoruz.
Bir daha.
Hadi bakalım. Hazır mıyız? Her an söyleyebilirim Berat.
Hazır.
İkincide de söylerim, üçüncüde de söylerim. Tetikte ol. Eller, kollar, omuzlar, kafa, göz.
Ya.
Berat bardağın içine girseydi. <laughs> Ayaklar, bardak.
Ben ne ya, Berat'ın kafasını mı tutayım baba ya?
<laughs> Berat bardağın içine girseydin. Berat bir, Buğra abi sıfır. Hadi başlıyoruz. Çökün.
Bardağın içine girmek yok Berat.
Bardağın içine girmek yok.
Geride duracaksın.
Ya yok artık.
Omuzlar, gözler, burun, ağız, yanak, boyun, toto, <laughs> ayaklar, bardak. <laughs> Berat yakaladı.
Olmadı değil mi? Berat aldı yine.
Berat yakaladı.
Gel gel gel, en son bakacağız.
Berat bir, Buğra abi sıfır.
En son.
En son.
Hadi tekrar başlıyoruz hızlıca.
Hadi bakalım.
Şimdi farklı şeyler söylemem lazım.
Söyle bakalım.
Bilek, bilek, kol, bacak, ayaklar, eller, burun, kulak, saç, toto, bel, bel, dizler.
Ha? Bilek.
<laughs> Buğra Berat yine yapışacak. <laughs> Kafa, bardak.
Hayır baba ya.
<laughs>
Berat bardağın içine giriyor.
Berat o nasıl duruş Berat ya? Yerim ben seni ya.
Vallahi bardağın içine giriyor.
Berat bir, Buğra abi sıfır.
Vallahi fıtık olacağız.
<laughs>
Fıtık olacağız ya durmaktan oyunum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay.
Son beş oyun kaldı.
Beş oyun tamam.
Evet beş oyun. Hadi Berat kalk.
Ölüyorum.
<laughs> Ay çok komik ya. Hadi Berat koy bardağı.
Koy bakalım ortaya.
<clears throat> Popo.
İçine girmek yok bardağın.
Ya yok.
Popo. Bacaklar. Bacaklar. Ayaklar. Kulaklar. Saç. Burun. Oğlum ne yapıyorsunuz? Tuvalette misiniz siz? Şş, alo. <laughs> Kahvede misiniz?
<laughs> Bir dakika tamam.
<laughs>
Devam et.
Toto. Hadi bakayım tutun bakayım Toto'yu. <laughs> Diz, dizler. <laughs> Ayaklar. Bardak.
Aldım aldım aldım.
<laughs> Ay çok güldüm ya.
Aldım. Bunu ben aldım.
Oğlum o nasıl duruş Berat? Oğlum siz tuvalette misiniz?
Aldım. <laughs> Baba ne yapayım ya?
Kahvede misiniz? <laughs> Allah'ım ya. Buğra abi bir. Berat sıfır.
Son dört oyun.
Son dört oyun hadi. <laughs> Ay çok güldüm ya. <laughs> Allah'ım ya. Hadi. <laughs> Kafa. Popo. Diz. <laughs> Berat girme bardağın içine ya.
Kalk kalk.
Berat dik dur ya.
Böyle dur. Ben öyle duruyorum.
Ayaklar. Ayaklar. Bilekler. Burun. Toto. <laughs> Bacaklar. Ayaklar. Bardak.
Aldım.
<laughs> Buğra abi aldı.
Aldım.
Buğra abi bir, Berat sıfır. Hadi bakalım. Kaçıncı oyun?
Hadi.
Bakayım. Son üç oyun. Hazır mıyız?
Üç oyun hadi bakalım.
Hadi bakalım. Berat hazır mısın? Çök. Ayaklar. Dizler. Bacaklar. Bacaklar neresi bacaklar? Üst taraf. Göbek. Kafa. Çene. Berat balıklama gir içine. <laughs> Gözler. Popo. Ayaklar. Bardak.
Oho, bardağın içine giriyor ama.
<laughs> Allah'ım ya.
Sayılır.
Berat bir, Buğra abi sıfır.
Son iki oyun.
Kaçın? Son iki oyun. Hadi bakalım.
Tam G S yapalım mı?
Son iki oyun. Hazır mısınız?
Koy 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 hadi hadi.
Koy koy koy. Hadi koy.
Hadi söyle ben onda.
Hadi Buğra abi çök. Kafa. Çene. Popo. Ayak. Diz. Karın. Bel. Boyun. Berat bel diyorum. Belin orası mı senin Berat? <laughs>
Berat çök ya, kaldır kafanı.
Berat kafanı kaldır. Ayak. Popo. Burun. Bardak. Berat sen ne yapıyorsun?
Oho.
Berat bardağın içine giriyorsun.
Ben saymam ama bunu ya.
<laughs> Tamam. Hadi Berat bir. Buğra abi sıfır. Son oyun mu?
Süper, son oyun.
Berat son oyun. Kalk.
Ama bunu baba düzgün oynayalım.
Tamam bunu düzgün oynayalım.
Bardağın içine giriyor ya.
Berat bardağın içine girme.
Ben ne yapayım?
<laughs>
Abi de girsin. Abi de girebilir.
Hadi kalk.
Hadi hadi.
Son oyun. Koy bakayım bardağı.
Ben ne yapayım ya?
Hadi. Burun.
Bak bardağın içine girmek yok. Öyle anlaşalım baba yani.
Berat geri çık biraz. Bardağın içine girmek yok.
Ya atlayayım mı fazla?
Bak.
Son oyun.
Geriden duruyorsun. Böyle duruyorsun.
Burun.
Dizler, popo, ayak, göz, kulak, bel. <laughs> Belini tutamıyor Berat. <laughs> Burun, bardak.
Aldım. <laughs> Bu sefer aldım.
<laughs> Buğra abi aldı.
Bu sefer aldım.
Buğra abi aldı. Buğra abi bir, Berat sıfır.
E şimdi sonuca bakalım.
Ben sallayabilir miyim? Ne olur? Ne olur? Ben sallayayım.
Hemen hemen sonuca bakıyoruz hemen.
Ben sallayayım ne olur?
Sa- say bakayım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. E
sekize sekiz son el.
Bir dakika dur, bir dakika bir dakika bakayım bakayım.
sekize sekiz oldu.
Bir dakika ben sayacağım, bir dakika.
Say bakalım.
sekize sekiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Berat sekiz.
Evet.
Buğra abi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Son el olacak.
E
Oo, berabere.
Son el.
Hadi son el o zaman, hadi bakalım.
şimdi son bir kez mi oynuyoruz?
Son bir kez oynuyoruz. Alan kazanır, tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Valla bombalama atlayacağım. Abi sen elime kolsun mu?
üç, iki, bir, başla. Eller, bilekler, kollar, popo, omuz, bacaklar, bacak bacak, üst taraf üst taraf, ayaklar, göbüş.
İşte bak.
Berat göbeğine ulaş bakayım hadi. <laughs> Bardak.
Oo, oo, tamam aldım.
Al.
Tamam, bravo.
Berat kazandı. Berat kazandı. Alkış arkadaşlar, Berat'a kocaman like istiyoruz. Bu oyunun kazananı Berat oldu.
Berat oldu.
Ödül ne?
Ne?
üç tane muz.
Üç muz.
Evet, üç tane muz.
Hemen getiriyorum.
<laughs> üç tane muz getir. Berat üç tane muz yiyecek. Hadi bakalım.
Abi üç tane muz getirirken ben de muz şut çekeyim.
Var mıydı üç tane muz?
Üç tane muz getirdim.
Hadi bakalım Berat.
Gökkuşağı çekmeyi sanıyorum.
Berat, Berat bardağı rövaşata mı çekiyorsun? Berat ne yapıyorsun? Berat.
Evet.
Oo, Berat dinlemiyor ki. Berat.
Muz.
Muz canavarı Berat üç tane <laughs> muz yiyecek.
Üç tane muz, süper.
üç tane muz yiyecek. Ama bir şey diyeyim Berat. Bir tanesini şimdi ye. Bir tanesini yüzmeden sonra ye.
Çok acı.
<laughs> Acıkmış.
Bir tanesini akşam.
Berat bir tanesini şimdi ye. Bir tanesini yüzmeden sonra ye. Bir tanesini akşam ye. Olur mu? Berat'a kocaman alkış. Alkış, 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 alkış.
Alkış.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bu videomuza kocaman like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.